Malumunuz itikaf ibadeti Allah rızası için cemaatle namaz kılınan bir mescitte dünya meşgalesinden bir miktar uzaklaşıp bu cami sahası dışına çıkmadan ibadetle, daha yoğun bir ibadetle meşgul olma sürecidir. Bu zaman içerisinde biz çok önemli şeyler kazanırız. Öncelikle yoğun bir ibadet hayatımız olacağı için daha sevaplı bir zaman dilimi ve Ramazan ayının son 10 günü olduğu için de içinde Kadir Gecesi'nin kesin olduğu bir zaman diliminde, yani Kadir Gecesi'ni bir kez yakaladığınız zaman 80 küsür yıllık bir hayatı tamamen ibadetle geçirmişsiniz gibi sevap kazanıyorsunuz.
Şimdi ben Umre'ye gittiğim zaman Mekke ve Medine'de insanların camide yaşadığını gördüm. İşte yemek yiyorlar, yatıyorlar, uyuyorlar, kalkıyorlar. Bana garip geldi. Ya niye uyuyorlar? Yani burası cami, namaz kılınan yer. İşte yemek yiyorlar, olur mu böyle şey diye. Sonra tabii biraz araştırdım. Sonra oturdum düşündüm. Neden böyle bir şey? Sonra şunu fark ettim. Cami aslında sadece namaz kılınan bir yer değil. Biz böyle görüyoruz. Cami yaşayan bir yer. Peygamberimizin itikafa camide girmesinin, yani mescitte girmesinin de bir sebebi var.
Şöyle, itikaf tabii biraz daha kendine çekilme ve kendi yalnız ibadet etme dönemi diye söyleyebiliriz ama en güzel zamanlardan bir tanesi beraber mutekiflerle beraber, yani itikaf yapanlara mutekif diyoruz. Mutekiflerle beraber iftar açmak, beraber sahur yapmak. Bunlar itikafı lezzetlendiren şeyler ama tabii ki itikafın en güzel zamanlarından bir tanesi kendi başına bir muhasebe yaparak, ibadetlerini gözden geçirerek, bedeni geriye atarak, yani son 10 gün bedeni unutarak, ruhu ödüllendirmek. Hani nasıl tatil yaparız? İşte senede bir iki defa bedeni ödüllendirirsin o tatille. Burada da ruhu ödüllendiriyorsun. İtikaf biraz daha ruhun kendine gelmesi ve onarılması için güzel bir vesile diye düşünüyorum.
Her sene itikaf bittikten sonra, özellikle itikaf zamanında ve bittikten sonra sanki umreye gitmişsiniz de umre arkadaşlığınız oluşmuş gibi bir hava var. Yani ve itikaf arkadaşlığınız umredeki, hacdaki arkadaşlarınız gibi oluyor. Gidenler bilirler. Biz hala birkaç yıl önceki itikaftaki beraber girdiğimiz arkadaşlarımızla hala görüşürüz. Ve hala diğer seneki itikaf için program yaparız. İtikaf zor gibi gözükür ama fiziksel olarak hiçbir zorluğu yoktur. Nefs olarak insanı zorlar ama bu da kişiye bağlı bir şeydir.
İnternete girdim. İtikaf Türkiye'de var mı? İnternette baktım. Buldum birkaç cami. Buraya geldim, sordum. Elhamdülillah hoca bana izin verdi. Öyle.
İtikafa girmemiş birisi dediğim gibi camiyi yani 24 saat geçirilebilecek bir yer gibi görmeyeceği için biraz tereddüt edebilir ama gerçekten 24 saatini geçirdiği şeylerin aslında o kadar da önemli şeyler olmadığını itikafa girdiği zaman görecek.
Mesela ilk defa bu itikafta çok az yedim ve o beni daha çok mutlu etti. Yani bunu yapabiliyormuşum, onu gördüm yani. Hani denemediğimiz şeyleri denemek itikafın güzel taraflarından bir tanesi. Çünkü hep berabersin orada, bir dayanışma içerisindesin ve kendini tamamıyla maneviyata ve ibadete vermiş durumdasın. Dünya ile ilgili hiçbir şey düşünmüyorsun. Yani zorunlu haller kalmadıkça telefon zaten kullanmıyorsun.
Ben itikafa geldim. Hocam dedi sen sadece 3 hurma o kadar da yiyorsun. Yarım tabak çorba falan. Ben söyledim. Ben nasıl dayanacağım ya? Ben normalde spor yapıyorum. Çok ekmek bana lazım falan. Çok yemek bana lazım. Ama inan bana vallahi billahi ben spor salonuna gittim 2 gün önce. Allah hoca bana izin verdi. Bir saatte gidip geleceğim. İnan bana vallahi çok bana yarar. Yani çok iyi geldi bana. Çok enerji var. Bilmiyorum nasıl oldu ama oldu yani.
Evet. Allah'a hamdolsun. İnşallah bayramı hak etmişizdir. Bayrama doğru gidiyoruz. Ve yine yeni bir itikaf ibadetinin sonuna geldik. Yine ümit ediyoruz ve Allah'tan temenni ediyoruz ki bu itikaf ibadeti hem bizim için çok verimli olmuştur, hem de Ümmet-i Muhammed'e manevi bir fayda getireceğini temenni ediyoruz inşallah.
İtikaf ben görüyorum ki bakım bölümü gibi. Yani araba gibi. Mesela bazen de bakım bölümü de göndermek olması lazım. Her şey için, temizlemek için, motor eksik bir şey varsa tadilat yapabilirsin. İtikaf o da gibi yani. Biz bütün sene her şey peşindeyiz. İş, para, evlat falan, hayat.
İtikaf sadece 10 gün. Çok fayda var. Bize çok yarar. Psikoloji ve manevi ve fizikelde çok yarar.